Chevrolet Captiva triger sente arkadaşlar. Kranımız buradayken arkadaşlar burada kitlememiz var. Şıllap diye giriyor. Şöyle bir tıpamız var. 8 alyanlık, bunu söküyorsunuz. Buradan kilitliyorsunuz arkadaşlar. Eksentriği de buradan vakumu söküp kilitliyorsunuz. 4 tane cıvatası var. Bunu kilitlediğiniz zaman arkadaşlar birinci silindirin emme egzozu arkadaşlar yukarıya bakacak. Dördüncü silindirin emme egzozunun kamı tam aşağıya bakacak. Eksentrik birinci silindir ikisi de yukarıda olacak arkadaşlar. Bu gevşek iken trigerimizi gereceğiz arkadaşlar. Gerdikten sonra bütün işlemler bittikten sonra bunu sıkacağız arkadaşlar. Chevrolet Captiva triger sente.